28. Mektup. Bu mektup yine Hâce Ammeke yazılmıştır. Halinin yüksekliğini bildirmektedir. Fakat bu yazıdan halinin alçaldığı ve uzaklaşmış olduğu anlaşılmaktadır. Lütfederek bu dostunuza gönderdiğiniz merhametli mektup gelerek bizleri sevindirdi. Okuyarak şereflendik. Hürriyete kavuşanların kelepçede olanları hatırlaması ne büyük nimettir. Kavuşanların ayrı kalanların dertlerine ortak olması çok sevindirici bir şeydir. Ayrı kalan bu zavallı kendini kavuşmaya layık bulmadığı için uzak bir köşeye çekildi. Yaklaşmaktan kaçarak uzaklarda soluğu aldı. Kavuşmaktan vazgeçip ayrılığa katlandı. Hürriyeti seçmekte zindan hayatını gördüğü için seve seve zindan hayatını seçti. Farisi Beyt tercümesi. Sultan bir şey beklerse köleden, kanaat kalksın artık ortadan. Bozuk yazılarla ve saçma işaretlerle başınızı ağrıtmayayım. Allahü Teala bizi ve sizi peygamberlerin efendisinin yolunda bulundursun. Aleyhi ve ala alihi mines salavati efdaluha ve minet tahiyyati ekmeluha.